Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda 6. sınıf Fen Bilimleri dersi 1. dönem 2. yazılı sınav sorularıyla birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda ay tutulması dünyanın nerelerinden gözlenebilir? Kısaca açıklayınız. Ay tutulması dolunay evresinde gerçekleşir. Dünyada gece yaşanan bütün bölgelerde ay tutulması gözlemlenebilir. B. Ay tutulması çıplak göz ile gözlenir mi? Nasıl gözlem yapılır? Çıplak gözle ay tutulması gözlenir. Çünkü bu durum tamamen karanlık bir yerde gerçekleşir ve güneşin ışınları gözümüzü etkilemez. Biz ayın yüzeyini daha rahat görmek istiyorsak arkadaşlar teleskop veya dürbünle de bunu daha rahat gözlemleyebiliriz. İkinci soru. Görseli verilen kemik hangidir? Hangi tür kemiktir? İnsan vücudunda nerelerde bulunur? Yazınız. Buradaki omur kemiklerini göstermiş arkadaşlar. Omur kemikleri kısa kemiklere örnek bir kemiktir. Buradaki kısa kemiklerimiz başka vücudumuzda el ve ayak bilek kemiklerimizde de kısa kemikler bolca bulunmaktadır. Çizgili kaslar nerede bulunur? 3 örnek yazalım. Çizgili kaslar göz kapağımızda, kollar ve bacaklarımızda bulunan kaslardır. 3. Görselde verilen kan hücrelerini soruyor bize. Buradaki A'daki görselimiz arkadaşlar al yuvardır. Al yuvarlar kana kırmızı rengini verirler ve oksijen taşımakla görevlidirler. B'deki kan hücremiz ise ak yuvarlar. Ak yuvar beyaz renklidir. Mikroplara karşı bizi korur. C'de ise kan pulcukları vardır. Kandaki en küçük ve renksiz olan hücrelerdir bunlar. Ve bunlar kanama sırasında kanın pıhtılaşmasını sağlamakla görevlidir. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda solunum sistemi verilmiş. Diyaframın görevini kısaca açıklayınız. Burada solunum sistemine bakalım. Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu ve daha sonra arkadaşlar akciğerlere geliyordu. Burada akciğerlerde bulunan bronşları ve akciğerlerin altında bulunan diyaframı bahsetmiş. Daha sonra arkadaşlar buradaki akciğerin yapısında bulunan bronş, bronşçuk ve alveollardan gösterimini yapmış. Bana diyaframın görevini soruyor arkadaşlar. Diyafram bizim akciğerlerin çalışmasında yardımcı olan bir kastır. Diyafram ve kaburga kasları soluk alıp verme işlemine destek olmak amacıyla görev yapar. Kasılma ve gevşeme hareketleri yaparak akciğerlere havanın girip çıkmasına yardımcı olur.
Alveollerin görevini soruyor. Alveoller akciğerlerin içinde bulunur. Kılcal damarlardaki karbondioksiti alırlar ve kılcal damarlara içlerinde olan oksijeni verirler. Buna biz madde alışverişi de diyoruz. Beşinci soru. Yandaki harflerde verilen organların isimlerini yazarak kısaca görevlerini yazınız. Evet, buradaki organlarımız A'daki organımız arkadaşlar iki tane bulunan böbrektir. Böbreğin görevi ağız yoluyla aldığımız gıdaların sindirilmesi sonucunda oluşan bazı zararlı ve atık maddeleri idrar yoluyla süzerek dışarı atılmasını sağlar. Buradaki B ile gösteren üreter, yani böbrekte oluşan idrarı mesaneye taşır ve boşaltımda görev alarak idrarın dışarı atılmasına yardımcı olur. Evet, buradaki böbrekte oluşan idrar arkadaşlar üreter sayesinde buradaki mesaneye yani idrar torbasına geliyor. C'deki idrar torbası diğer bir isimde mesane, idrarın birikmesi ve boşaltılmasını sağlıyor. En son idrar torbası mesanenin altında bulunan üretra sayesinde de vücuttan dışarı atılmasına izin veriyor. Üretranın görevi de idrarın vücuttan dışarı atılmasını sağlayan borudur arkadaşlar. Altıncı soru, görselde her kare 1 Newton'u göstermektedir. Yukarıdaki şekle göre tabloyu doldurunuz. Birinci kuvvete bakalım arkadaşlar. Birinci kuvvet 1, 2, 3, 4 Newton'dur. Kuvvetin yönü batıdır. Ben yazdım ya da batı yazayım. Kuvvetin yönü batı. Kuvvetin doğrultusu arkadaşlar doğu batı veya batı doğu, doğu da yazabilirsiniz. Fark etmez. Doğu batı yani şu doğrultuda ancak bu tarafa doğru olduğu için yönü batı. Kuvvetin büyüklüğü 1, 2, 3, 4 Newton. İkinci kuvvetime bakalım. İkinci kuvvetim 1, 2, 3 Newton'du. Kuvvetin doğrusu yine batı doğu veya doğu batı da yazabiliriz. Kuvvetin yönü ters olduğu için bu da doğu. Gelelim bileşke kuvvet. Şimdi bu tarafa 4, bu tarafa 3 olduğu için arkadaşlar 4'ten 3 çıkarttım 1. Yani benim cismim 1 Newton bu tarafa doğru hareket edecektir. Kuvvetim yönü batı. Kuvvetin doğrusu batı doğu veya doğu batı. Bileşke kuvvetim 4'ten 3 çıkarttım. 1 Newton batı yönüne hareket edecektir. 7. soru, aşağıdaki görselde cisme etki eden kuvvetlerin dengelenmiş veya dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olduklarını yazınız. Burada arkadaşlar akan lavlar aşağı doğru hareket ettiği için dengelenmemiş kuvvettir. Yazıyorum buraya. Dengelenmemiş kuvvettir. İkincisine baktık. Havalimanına inen uçak. Bu da aynı şekilde dengelenmemiştir.
Son görselimize baktığımız zaman dalda asılı olan elmalar var. Dengelenmiş kuvvete örnek olarak verilebilir. 8. soru. Devam edelim. Yukarıdaki K uçağının süratini hesaplayınız. Buradaki zamanımız belli, yolumuz belli. Yolumuz buradaki yol eşittir hız veya sürat, hız çarpı zamanda arkadaşlar. Formülümüz buydu. Benim yolum bakıyorum 900. 900 eşittir. Buradaki sürem 3 ama hızımı bilmiyorum. Hız çarpı 3. Ben burada hızı bulmak için 900'ü 3'e bölüyorum. 900 bölü 3 eşittir 300. 300 benim hızımdır arkadaşlar. Buradaki uçağın hızı, saatteki hızı 300 kilometredir. 3 saatte 900 gitmiş. Dikkat ettiyseniz bakın 6 saat 1800 kilometre. 1800'ü ben 6'ya böldüğüm zaman yine 300 çıkacak. Yani bu uçağın hızı, sürati sabittir. 6 saatte 1800, 9 saatte 30'a çarptık 2700, 12 saatte 30'a çarptık 300'e çarptık 3600 arkadaşlar. Uçağımızın sürati 300 km bölü saat. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.